Ne oldu? Tatlım. Sizi gidi aç oğlanlar. Yürü. Şöyle eşek. Hop, ağır gel. Ağır gelin. Ağır gelin. Kedilerim sütünü içecek. Heh, çok güzel içiyorsunuz. Aferin size. Çabuk olun. Açlar pusuda bekliyor. Gel buraya gel. Gel gel. Ne oldu? Ne? Ne istiyorsun? Geliyor aç oğlu aç. Kafasını çıkardı ormandan. Geliyor aslan parçası. Yandan yandan. Sana süt getirdim. Süt iç süt. Oğlum süt iç süt. Yoksa başkaları içecek. Ha? Gel gel gel. Hepiniz bu kadarsınız. Daha gelen yok mu? Tamam süt iç gel gel gel. Ah, yandan çarklı da geliyor. Aldı sütün kokusunu. Öteki de geliyor. Siz için. Çabuk çabuk geliyorlar bak. Ah, kıyıdan kıyıdan geliyor. Yandan yandan geliyor. Aferin için böyle. İç. Çabuk için. Çabuk bitirin. Aç oğlanlar geliyor bak oradalar. Akıllı durmazsan sizi bu tavayla döverim. Akıllı durun, kimseye karışmayın. Yoksa bu tavayla var ya kafanı kıracağım. Böyle kaçacak delik ararsın. Ya nasıl korktunuz benden? Ne oldu? Öyle hızlı hızlı heyecanlı heyecanlı geldin. Ormandakiler de gelsin, size sürprizim var. Gel, çağır gelsinler. Çağır gelsinler lan, çağır gelsinler. Hey, kayboldular.
Gelin buraya gelin. Çekinmeyin benden canım. Hadi bir adım ben geliyorum, bir adım sen. Kaçma. Kaçmayın. Darılırım size bak.